Selamın aleyküm diyerekten başlayalım. Ben En Akıllı Deli. Biraz kendimden bahsedeceğim. En akıllı deli nereden geliyor? Kim ne yapmaya çalışıyor? Amacı ne? Hedefi ne? altı Nisan iki bin on beş tarihinde bir kitap okudum. Kitapta şöyle bir soru sordu yazar. Siz de kendinize sorun. Aziz Çavuşoğlu bir gün öldüğünde yaşadığı köyde, kasabada, şehirde, ülkede, dünyada ne gibi bir aksaklıklar meydana geliyor diye sordu. Kendime döndüm baktım, evet ben öldüğüm zaman ne gibi bir şeyler olacak? Beni arayan, soran, eksikliğimi hisseden olacak mı? Aa bunu da Aziz olsaydı yapardı, bunu ona danışırdık. Birileri soracak mı diye baktım. Öyle bir şey yok. Hiç. Yazar diyor ki eğer cevabınız hiçse sizin sokaktaki çöp bidonundan bir farkınız yok dedi. Benim çok ağrıma gitti. Ben çöp bidonu olmayacağım. Ben öyle bir şey yapacağım ki insanlığa iz bırakacağım dedim ve bir söz verdim. Bunu siz de kendinize sorun. Sizin amacınız ne yapıyorsunuz? Dünyaya geldik, boşa yaşamaya mı geldik? Bir amacımız var mı? Yani eksikliğimizi birileri hissederse eğer, aa evet gerçekten bir amaç uğruna yaşıyoruz. Ama eğer öldü gitti gömdük ya mı diyorlar. Ben kendime yirmi yıl biçtim ve bugün beş yıl geçti. Bu on beş yıl sonunda altı Nisan iki bin otuz beş yılında ömrümüz yeterse sizler de göreceksiniz. Ben inandım. Çevreme bundan bahsettiğim zaman bana dediler ki ya ah be oğlum işte sen mal mısın? Sen mi kurtaracaksın? Ya boş işlerle uğraşma. Senin yolun yol değil gibi birçok gülenler, dalga geçenler oldu. Onlar öyle yaptıkça ben hiç üzülmedim ve daha çok çalışıp daha çok okudum, araştırdım, toplumu izledim, düşündüm, yazdım. Bu videolar bundan bir tanesi. Bilgili bir adam değilim ama emin olun bilinçli bir adamım. Bundan çok korkuyorum. Birilerine bir şey anlatırken kendimi düzeltmiyorsam eğer hiçbir amaca hizmet etmiyorum. Önce kendimi düzeltip sonra insanlara bir şeyler anlatmak daha doğru. Haddime değil birilerine bir şey anlatmak, düzeltmek, şöyle yapmak, böyle yapmak. Ben sadece gerçekten soru işareti bırakıp herkes kendi düşünsün. Aklı var, fikri var. Herkesin aklı var. Hem de öyle akılları var ki senden benden daha zekiler gerçekten. iki bin otuz beş tarihi. Evet, o güne çıkarsam bir köpek kovalayıp belediye çukurunda ölmezsek ya da küçük tüpü contasını değiştirirken çakmakla çakıp patlatmazsak, memleketimizde herhangi bir sıkıntı olmayıp virüstü, şuydu buydu, ömrümüz yeterse kısacası bu insanı en akıllı deli Aziz Çavuşoğlu ismini dünyanın gelmiş geçmiş en diyerekten bırakayım. Sizler de göreceksiniz ve bir gün herkes deli olacak. Niye video çekiyorum? İslam dininin kitabını Kur'an-ı Kerim'in anlamı üzerine buluşmayı, düşünmeyi seviyorum, okuyorum, düşünüyorum. Orada dedim ki eğer bu kitap kıyamete kadar gidiyorsa Bana bugün bir şey anlatması lazım. Şöyle bir inceledim, baktığımda bunu gördüm. İnsanlara ben ciddi bir şey anlatıyorum. Ya sen mi biliyorsun, mal mısın sen, boş işlerle uğraşma deyip dinlemiyorlar, eyvallah. Herkes gülmek istiyor, herkes ama bu kitap bana bir şey anlatması lazım deyip Musa peygamberimize verilen mucizeye baktığım zaman Firavun o eski Mısır'da sihirbazla yönetiliyor. Sihirbazla ikna ediliyor. Devlet kadrolarında hep sihirbazlar var ve insanları o şekilde ikna ediyorlar. Ve Allah da onların anlayacağı dilden bir asayı işte yılana, ejderhaya, neyse işte ejderhaya <laughs> çevirip onların anlayacağı şekilde onların sihirbazını yok ediyor. Yani silahıyla silahlandırıyor. Ve son peygamberimize baktığımız zaman Arap toplumunda bir edebi, şair, şiirsel anlatım var. Kur'an'a baktığımız zaman bir şiirsel kafiye ile anlatıyor. Yine onların anlayacağı dilde, edebiyatta yolluyor. Bugüne bir şey anlatması lazım dedim ve şöyle bir baktım insanlara. Hep gülmek istiyorlar. Hakikaten gülmek istiyorlar. Yani gülmek akıl işidir diyoruz ama otoboka gülüyorlar. Biri yuvalanıyor, biri salak salak hareketler yapıyor. Mizah almış başını gitmiş. Gülmek eyvallah da. Onlara bakıyorum. Herkesin bir derdi var. Saçının şurası kel, onu kafaya takıyor. Üstü buruşuk çıkmış, ütüsü bozulmuş, onu kafaya takıyor. Yani bunlar dert değil. Dert mesela insanlar ölüyor. Virüs niye çıktı ve niye çaresi bulunmuyor? Bulunur ama niye hemen bu kadar insan ölüyor? Rakamlara niye alışıyoruz? Kim alıştırıyor bizi? O kadar ciddi şey var ki insanlar ölüyor ya. Açlıktan ölüyor, susuzluktan ölüyor. Biz bir diş fırçasıyla dişimizi fırçalarken akıttığımız o suyu, boşa akıttığımız suyu insanlar yerin altından çamurlu suyla içmek zorunda kalıyorlar. Biz orada tertemiz suyu yok ediyoruz. Gülmek mi istiyorsunuz? Tamam, güldüreceğiz ama alttan da düşündürmem lazım diyerekten bu videolar çekiliyor. Tabii ki amatör, tabii ki bazen boş konuşuyoruz insanları güldürmek için. Bel altı oluyor, bazen argo oluyor. Bunlar olması lazım. Eleştirenlere hak veriyorum, utananlara da hak veriyorum. Kendimden eminim, yanlış bir şey yapmıyorum. Kendimi eleştiriyorum, sorguluyorum. Bana gelen yorumlar, eleştirileri düzeltmeye çalışıyorum. Daha ciddi şeyler de yapıyoruz. Daha absürt komediye de kaçıyoruz. Ama emin olun altında insanlığa bir soru işareti. Haddime mi değil, fakat birileri bir yerden başlamak zorunda. Ben başladım. Bütün sosyal medyada işte Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, TikTok'a da bulaştıranlar var. Arkadaşımız sağ olsun. Buralara atılan videolar En Akıllı Deli ismi tam tamına on altı nokta bir milyon kişi izledi. İyi mi, başarı mı? Hakikaten bir derdim var. Şeyler yanlış gidiyor. Bunu bir anlamak lazım ya. Bir şeyler normal gitmiyor artık. İnsanlar artık aptallaştı ve insanlıktan çıktık. Gerçekten bir şeyler yanlış gidiyor. Bunu sorgulayıp sorgulatmak amacım. Aleykümselam.
Ezan ne zaman okunuyor abi?
Dört buçuğa yaklaşıyor.
Tamam. E, caminin avlusunda başka çekecek yer bulamadık. Yağmur yağıyordu. Parklar kapalı. Burada güzel bir yer işte. Gayet kuş sesleri. Burası güzel. Neyse. Ne anlatıyordum ya? İki gülüp bir ağlayıp üç düşüneceğiz. Birine bir soru işareti bırakırsak eğer, bir su damlası misali, nasıl ki damlayı bıraktığımızda önce kendinden çember büyüyerek gidiyor ya, önce kendimizi değiştirmemiz lazım. Ben kendimi değiştirirsem yanımdakiler, çevremdekiler, herkes değişir. Ama bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi, ben kendimi değiştirmeden karşı eleştiriyorum. Ha sen şöylesin, böylesin. Dünya gerçekten artık aklını kullanmayanlarla dolu. Bu akıllı insan işte profesör ya, bu adam akıllı değil mi? Ya akıllı arkadaş, ondan bahsetmiyoruz. Akıl insan fıtratına ters gelmeyecek her şeyi yapmak, insanlıktan çıkmamak, akıllı olmak. Ahlaklı olacaksın, efendi olacaksın, saygılı olacaksın, doğaya zarar vermeyeceksin. Hayvanlaşıyoruz diyeceğim, keşke hayvanlaşsak. Onlar doğaya zarar vermiyor. Vallahi vermiyor. İnsanı şu sistemden çekip alsak her şey gayet yerinde. Yemyeşil her taraf devam edecek. Yani insan insanlıktan çıkıyor. Değişik bir şey oluyor. Bu da akıl olmadığı zaman oluyor. Akıl yoksa gerçekten sıkıntı. İşine gelince insanlar o kadar akıllı ki. Ya vallahi çok akıllı. Yani ondan akıllısı yok. Adam konuşuyor ya. Aç. Sabahtan akşama kadar konuş. Ama ne konuştuğunu bilmiyor. Önce düşüneceğiz. Aklımızı kullanacağız. Sorgulayıp kendimizde bulacağız bunun sorununu. Herkes bir şeyleri eleştiriyor ama hiç kimse kendini eleştiremiyor maalesef. Bizim en büyük sıkıntımız bu. Böyle kamera karşısında da mal gibi konuşuyorum. Kimse yok karşımda. Arkadan biri geliyor mu, geçiyor mu? Kısacası benim amacım videolar olsun, arkadaş ortamında, sahnede, şu tiyatroda yazdığımız oyunlar, şu hepsinin altında biz insan mıyız sorusuna cevap. Aklını kullanan, düşünen, sorgulayan bir soru işareti ya. Vallahi başka amaç yok. Hiçbir beni tanımasınlar, bana selam vermesinler, beni övmesinler. Şöhret olmak, ün kazanmak, para kazanmak umurumda değil ya. Bir soğan ekmek yetiyor. Yemek yemenin amacı ne? Ya giyinmenin amacı ne? Biz onun da bokunu çıkardık. Yani giyinmek diyoruz. Şuna saat olacak, işte küpem ona uyacak, çanta olacak, ayakkabım rengiyle bu olacak. Artık gidiyor yani, gidiyor. İnsanlıktan çıkıyoruz, aptallaşmaya gidiyor. Sorun değil lan bunlar. Giy çık ya. Ama sorun oluyor işte. Sorun. Bu da birilerinin istediği gibi kafalar onunla meşgul olsun. İnsanlık ölüyor mu? Bilmiyorlar. Kimsenin umrunda olmasın. Siz sadece yiyin, için ve kafanız şeyleri büyüterek Onlarla meşgul. Kafanı kaldırma, düşünme, sorgulama, aklını kullanma diyorlar. Vallahi bunu diyorlar. Kendime söz verdim, yaratıcıya söz verdim. Yanımda birileri vardır, yoktur, hiç kimse umurumda değil. Ben tek başıma ayağa kalktım. Dünyayı değiştirenler kaç kişiydi? Yazıyı bulan adam, o da tek kişiydi. Birileri tek başına dünyayı değiştirdi. Lidyalı devletinin içinde bir tane düşünen adam saray buldu. Aslında tek kişiydi. Lidyalılar bulmadı. Düşünen insan çıktı ve dünyayı değiştirdi. Ben de tek başımayım. Ben de tek başınasın. Bir şeyler değişebilir. İnsan ben doğru yoldayım dediğinde, doğru yapıyorum dediğinde ya yanlışsa. Devamlı kendini eleştirenlere açık olup kendimizi düzeltmemiz lazım en başta. Sonra yakın çevremizde insanlara bir şeyler bırakmamız lazım diye düşünüyorum. Altını çiziyorum. Hata yapabilirim, sık konuşabilirim. Kimseyi kırmak, küçük düşürmek öyle bir amacımız yok. Kendimi övmek, kendimi önde tutmak zerre kadar umurumda değil. Sadece dünyaya bir kere geliyoruz. İnsan gibi yaşamak, sevdiklerinizle vakit geçirin. Nefes kadar hayatımız var. Yüzü gülen insanların içi ağlarmış. Derdim gerçekten insanlık. Sizin de derdiniz biraz insanlık olsun. Kendini seven adam herkesi sever. Allah'a emanet olun. Yanlış konuştuysak, kırdıysak, üzdüysek bakmayın. Değer veren herkese de teşekkürler. Daha çok çalışmamız lazım. Hadi eyvallah.